Yegor Samoylov'u göstererek sordu. Ya tutuklamazlarsa? O vakit yapacak bir şey yok, katlanmalı. İkisi de gülüşmeye başladılar. Kadın yanlışını anlamıştı. Bununla birlikte o da onlarla beraber neşelendi. Ne var ki halinde yine de sıkıldığını gösteren bir şey vardı. Gözlerini yere indirerek, İnsan kendi ailesine bakarken arkasında kalanları, başkalarını iyi göremez. Yegor bağırdı. Elbette, elbette. Pavel için siz hiç merak etmeyin, üzülmeyin. Hapishaneden çıkınca onu eskisinden daha iyi bulacaksınız. İnsan orada rahat ediyor, birçok şeyler okuyor, öğreniyor. Oysa serbest iken bunları yapacak vaktimiz yoktur. Ben 3 defa hapse düştüm. O kadar hoşuma gitmemişti. Ama her defasında kafaca gönülce çok yararlandım. Ana dostça bir bakışla yüzüne bakarak, "Zor nefes alıyorsun" dedi. Özel nedenleri var. İşte böyle nine, anlaşıldı ya. Yarın biz size o şeyleri getiririz. Ve yüzyıllardan beri üstümüze çökmüş karanlıkları yok eden o makine yeniden işlemeye başlar. Yaşasın serbest sözler. Yaşasın ana kalpleri. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Samoylov Pelage'nin elini hızla sıkarak, "Hoşça kalın, ben böyle şeyleri kendi anneme söylemeye cesaret edemem" dedi. Pelage Samoylov'un gönlünü almak için, "Korkmayın, zamanla herkes anlayacak" dedi. Onlar gittikten sonra ana kapıyı kapadı. Odanın ortasında diz çökerek dışarıda yağan yağmurun gürültüsü arasında dua etmeye başladı. Ağzından bir sözcük çıkmaksızın dua ediyordu. Pavel'in bütün arkadaşları için dua etti. Şimdi bu yüzler duvarda asılı duran azizlerin resimleriyle kendi arasında birer birer geçiyordu. Bunlar öyle sade, birbirine öyle garip bir durumla yaklaşmışlardı ki yine de şu koskocaman yaşamda öylesine yalnızdılar. Sabah erken kalktığı gibi Maria Kartona'nın evine gitti. Ağzı kalabalık satıcı kadın her zamanki yağlı elbiseler içindeydi. Pelage'yi merhametli bir ifadeyle karşıladı. Eliyle omzuna vurarak sordu. Canın sıkılıyor değil mi? Sabret, aldılar götürdüler. Ama üzülecek bir şey yok değil mi? Eskiden bir adamı hırsızlık edince hapse atarlardı. Şimdi doğruyu söylediği için hapsediyorlar. Pavel belki de söylenmesi gereken, gerekli olmayan şeyleri söylemişti. Amacı arkadaşlarını savunmaktı. Korkma, bunu herkes biliyor. Herkes onun cesur bir genç olduğunu anladı.
Açıktan söylemiyorlar ama yine de biliyorlar. Ben de sana gelmek istiyordum. Vakit bulamadım. Aralıksız yemek pişiriyorlar, satıyorum. Bununla beraber yine inanıyorum, yoksulluk içinde öleceğim. Beni bitiren hovardalardır. Ah şu haşarılar yok mu? İşte onlar her şeyimi yiyorlar, bitiriyorlar. Ekmeğe üşüşen bir sürü böcek sanırsın. Elime 10 ruble para geçti mi birisi damlar, bulduğunu aşırır gider. Ya kadın olmak berbat bir şey. Ne tiksindirici bir şey be. Yalnız yaşamak zor. Birisiyle yaşamak ondan daha zor. Plage bir sel gibi giden bu sözleri keserek, ben de sana dedi, beni yanına yardımcı olarak almanı rica etmeye gelmiştim. Maria sordu, nasıl olur? Sonra Plage sözünü bitirince işin olacağını gösteren bir davranışla başını sallayarak, peki dedi, sen beni kaç defa kocam ararken saklamıştın. Şimdi ben seni yoksulluktan koruyacağım. Hem madem ki oğlun herkes için bir işten dolayı acı çekiyor, sana yardımı herkes borçludur. Pavel iyi bir delikanlıdır. Bunu herkes söylüyor, ona herkes acıyor. Bana kalırsa bu adamların tutuklanması fabrika için iyi olmadı. Zaten fabrikada olup bitenlere de bir baksan anlarsın. Orada herkes bunlardan söz ediyor. Herkesin ağzında bu sözler. Fabrika müdürleri de düşünüyorlar. Ökçesini ısırdıkları adam çok gidemeyecek. 10 kişi yakalandı. 100 kişinin canı sıkılıyor. Halka öyle kolay kolay dokunulamaz. İhtiyatlı davranmalı. Sabreder, sonra günün birinde parlayıverirler. Kadınlar aynı fikirde anlaştılar. Ertesi gün yemek zamanında Maria çarşıya giderken Pavel'in annesi onun pişirdiği yemeği iki büyük toprak kap içinde fabrika